Ha? Merhaba arkadaşlar. Yiğit Talha'ya diş yaptırmaya geldik değil mi? Dişlerini yaptırmaya geldik. O sırada parkta oynuyor Yiğit Talha. Sırasını bekliyor hem de. Hem oyun oynuyor hem de sırasını bekliyor. Ne yapıyorsun?
Bu tarafa geldim. Hastanede oyun parkına. Bu tarafa çekeceğim.
Evet. Arkadaşlar Yiğit Talha diş yaptırmaya geldi değil mi Yiğit Talha?
Evet, biraz da oyun parkında oynayacağım. Kimsecikler yok.
Evet, hadi sıran gelene kadar oynayabilirsin.
Hiçbirisi yok.
Evet hadi. Ay top havuzu da çok güzel Yiğit Talha. Ne güzel eğleniyorsun.
Birisi yok.
Yüzüyor mu?
Evet. Başka bir yere.
Hmm. Nereye? Bu da çok güzelmiş. Tek başına oynuyorsun.
Başka bir yere.
Nereye?
Bu patlak.
O zaman öyle binme. Neredesin?
Buradayım, kaledeyim.
Gördüm seni. Gel. Kaleye mi girdin? Hmm.
Hadi kaydırakta.
Hadi kaydırağa çık bakalım. Kalede bekle bakalım be. Ay çok güzel. Gel hadi.
Ulan.
Boş ve çok güzel eğleniyorsun. Kimse yok. Tek sensin. Hadi görüşürüz. Görüşürüz yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.